Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en çok duyduğumuz problemler üzerine bu videoyu çekiyorum. Herkes diyor ki ben çok fazla kulaç atmama rağmen çok az mesafe gidiyorum veya çok çabuk yoruluyorum. Nasıl daha az yorulabilirim ve daha uzun yüzebilirim? Tamamen bu videoyla alakalı çok güzel örnekler vereceğim sizlere. Öncelikle herkesin yaptığı hataları, hataların ne olduğunu, bunları nasıl çözebileceğimizi, neler yaparsak çok daha sakince uzun mesafe kat edebileceğimizi göstereceğim. İşin özü, özü tamamen çok sakin hareketler, yavaş kulaçlar ve sakin ayak vuruşlarından geçiyor. Nefesi yavaş yavaş alıp verebilmenizle alakalı bir video olacak. Şimdi hemen videoya geçeceğiz. İlk başta hatalar üzerinden konuşacağız. Yapılan hatalar neler ve bunları nasıl düzeltiriz? Videonun da en sonunda bunlardan bahsedeceğim. Haydi videoya geçelim. Şimdi gördüğünüz videodaki kollarım ne kadar az çekildi değil mi? Bu şekilde yaparsanız siz yeterince suyu geriye basamayacağınız için ileriye gitmeniz, yani suya uyguladığınız baskı çok minimum kalacaktır. Bu yüzden bunu nasıl düzeltmeniz gerekiyor? Hani gördüğünüz üzere suyu en geriye basarsanız daha az efor sarf etmiş olacağım. Çünkü attığım kulaç sayısı azalacak ve fark ettiyseniz çok daha uzayarak ve suda akarak ilerledim. Bu birinci bilmeniz gereken en önemli kurallardan bir tanesi. Şimdi burada gördüğümüz hatada ne oldu? Kollarımı ben hiçbir şekilde ileri uzatmadım. Yani elimin suya giriş esnasında ileriye doğru uzaması gerekiyordu. Ama videoda gördüğünüz gibi asla kollarım ileri uzamadı. Bu şekilde de akıcılığım ve sudaki kayma hareketim çok aza inmiş oldu. Bunu nasıl düzeltebilirim? Yani görmüş olduğunuz üzere elimin suya girişi esnasında diğer kolumu tam çekerken suya giren kolumun ileriye doğru uzaması beni her zaman çok daha ile ileri akarak götürecektir. Ve işin özü yine minimum efor harcayarak ileri gidebilmek olacaktır. Bu da en önemli ikinci konulardan bir tanesiydi, yani uzamaydı. Bu tabi birazcık komik oldu ama gerçekten de genellikle ayak vuruşu yaparken çoğu kişinin, temel eğitim almayan kişilerin yaptığı ayak vuruşu bu şekilde. Topukları hiçbir zaman kalçayı çekmeyeceksiniz ve uzun tutarak yapmanız gerekiyor. Bu yüzden de nasıl yapıldığını da hemen görelim.
Yani ayaklarınızı olabildiğince geride tutarak ve bilek ve dizlerinizi asla kasmadan olabildiğince esnek ritmik ayak vuruşlarıyla e, tamamlamanız lazım. Bu şekilde hem vücut paralelliğinizi koruyacaksınız hem de sizi ayak vuruşlarınız düzgün olduğu için çok daha akıcı ve düzgün bir şekilde suyun yüzeyinde ilerleyebileceksiniz. Şimdi buradaki gördüğümüz hata da aslında yine herkesin çok sıkla yaptığı hatalardan bir tanesi. Nefes alışı esnasında siz ne kadar kafanızı kaldırırsanız vücuda binen yük o kadar artacaktır ve aslında kafanızı kaldırmanız sizin fazla ya da daha az nefes almanızla hiçbir alakası yoktur. Yapmanız gereken aslında sakince kafanızın yastıkta yatar gibi yana yatmasıdır. Bu sayede sakince ağızdan nefes alabileceksiniz zaten. Kafanızı bu kadar kaldırınca ne olduğunu ben size söyleyeyim. Ne kadar kaldırırsanız kafayı o kadar ayaklarınıza yük biner ve vücut pozisyonunuz bu paralellikten şu pozisyona doğru gelir ve sudaki kaymanız, akıcı yüzmeniz çok azalacaktır. Gördüğünüz üzere kafamı ne kadar yana yatırdım ve neredeyse gözlüğümün teki suyun içinde kaldı. Asıl önemli olay ağzımızdan sakince nefes alabilmek. Kafamızı yukarı kaldırmamız bize hiçbir şey sağlamayacaktır. Ve paralelliğimi kafamı çok fazla yukarı kaldırmadığım için korumuş oldum. Yani bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuç olarak burada biz dört tane başlık altında videomuzu almış olduk. Bir tanesi kolu tam geriye çekmemek. İkincisi suyu en ileriden ileri sokmamak, yani uzayışla alakalı bir konuydu. Üçüncüsü ayak vuruşlarımızın nasıl doğru olması gerektiğiydi. Dördüncüsü de nefese çıkarken kafamızı ne kadar yana tutup yanda kalmasını sağlayıp vücut pozisyonumuzu paralel bir şekilde tutabilmemizle alakalıydı. Bunları düzgün bir şekilde uyguladığınız takdirde ve sakin kulaç attığınız takdirde çok daha ileriye gidebileceksiniz ve çok daha az yorulacaksınız diyebilirim. Lütfen bunları denemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum atmayı da unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.